Merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlere yepyeni bir hilemiz Dragon City Gold XP ve Maksimum XP hilelerimiz, yani Maksimum XP biraz saçma oluyor ama ilk hilemiz Gold'u anlatacağım. XP anlatacağım ve Maksimum XP'ye zaman yeter mi bilmiyorum. Yani XP de az XP veriyor, Maksimum XP de çok veriyor. Ben bu hileleri 5 kere denedim. Çünkü bütün hilelerinde 3 ya da 4 kere deniyorum. Bunlar 4 kere denedim, hata vermedi. 5'i de deneyim dedim. Gaza geldim. İnşallah 6'da olur. Ama yani inşallah olur. Şimdi açalım. Facebook girelim. Arkadaşlar hilelerimi yapamayanlar var. Bunları ekliyorum. Yani onlar beni ekliyor. Ve yardım ediyorum. Ben her zaman gibi facebook.com/bartucan1 adresinden takip edebilirsiniz. Yine unuttum diğer bilgisayarda çekmeyi. Arkadaşlar çok kolay bir hile. Yine Facebook ID yapıştırıyoruz. Session ID yapıştırıyoruz. 100, yani şunu yapmadım, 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 yapmadım. 108 M yaptım. Oldu. Facebook ID yapıştırıyoruz. Session ID yapıştırıyoruz. 20M ya da 10M seçiyoruz. Diğerleri fixiymiş. Submit diyoruz. Bu da 100M, 200M, 300M, 400M vesaire. Ben 100M denedim. Oldu. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar elinizi hızlı tutun. Çünkü bu sitelere çok kişi girdi mi site çöküyor. Mesela bakın şimdi iki kişi açık. Biri benim, biri de yan bilgisayarımda açık. Kimsecikler bilmiyor. Girdik. Dragon. Ama arkadaşlar bakın göreceksiniz yine session ban yedim. Session ID ban deyince aklıma şu geldi. Çok kişi hileleri yaptıktan sonra Dragon City'ye giremiyormuş. Ve bunun diğeri 2 dakika, yani 2 dakika önce yapmış hileyi. 2 dakika sonra giremedi diye beni eklemiş. Ben dedim 24 saat içinde banın kalkacak. Session ban yemişsin. Çok yüklenmişsin hileye. Bakın birisi daha eklemiş. Bunların hepsini onaylıyorum işte.
Pardon. Hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Yine her zaman gibi şuraya bir yere sağ tıklıyoruz. Çerçeve kaynağını görüntüle diyoruz. Bu sekme açılıyor. CTRL F tıklıyoruz. Session ID yazmaya gerek yok. Burada çıktı arkadaşlar. Bu Session ID'mizdir. Buraya yapıştırıyoruz. Facebook ID için de şu numaraya tıklıyoruz. Şudur. Şimdi submit diyoruz. Kesin olmayacak. Neden derseniz ben bu hileyi defalarca yaptım. Ve olmadı her zaman gibi. Şimdi arkadaşlar burada before demek yani önce sonra. 3 level 24 gem gold 23.600 425 575. Şimdi ben XP'leri asıl hesabımda denedim. Ama gold'u burada denedim. Ve harcadım. Bu. Şimdi 108 M 108 milyon geldi, harcadım. Bu kadarcık kaldı. XP'yi yan hesabımda denedim. 40 level oldu. Bunu da denedim. Sanırım kaç level'dı? 45 mi 46 mı ne oldum hatırlamıyorum. Yani bütün hileler çalışıyor. Sorunsuz. Videoda 5 dakika oldu. Upload'u var bunun. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi girdim. Gördünüz. Ben bunu 5-6 kere daha girersem, habire gir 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 yaparsam bu oyun açılmaz. Ve 24 saat sonra açılır. Ne yazık ki böyle. Ve oyuna giremediğiniz zaman lütfen 24 saat bekleyin. 47 level olmuşum bu arada. Gördüğünüz asıl hesabım. Lütfen 24 saat bekleyin. Hala girmiyorsa bana ulaşın. Hemen halledeyim sorunuzu. Bakın benim gerçek hesabıma. 9000 gold'u var. Parasına bakın, şeyine bakın. 47 level. Şöyle bir de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok cix bir ada. 3 adalı. 4. 4 tane ada var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha yeni, daha iyi ve daha güzel hileler için hilecix.net'i takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.